Bu hafta Premier Lig'de birbirinden güzel 3 maç var. Onlardan bir tanesi Merseyside derbisi. Liverpool, Everton karşılaşıyor. Liverpool'un tabii ki bu eşleşmede ciddi bir üstünlüğü var. Özellikle iç sahada. Deplasmanda belki sürprize biraz daha açık olabiliyor ama iç sahada çok fazla şans vermiyor Everton'a Liverpool. Şampiyonlar Ligi'nde de çok güzel bir skor aldı. Son dakikada gelen golle Liverpool kazanmayı başardı ve yani son dakikada da olsa kazanmaya devam ediyor. Bu maçı da kazanacaktır ama Şampiyonlar Ligi dönüşü olduğu için biraz daha rolanti tempoda olabilir maç. O yüzden 4.5 altla birlikte Liverpool galibiyeti bence ideal gözüküyor. Bir diğer maç Manchester United Chelsea karşılaşması. United hiç iyi sinyaller vermiyor. Chelsea de bence nispeten çok daha iyi bir takım. Çok daha ne oynadığı belirgin, 11'i belirgin bir takım. O yüzden her ne kadar zor bir deplasman olsa da Chelsea'yi ben burada galibiyeti daha yakın görüyorum ama KG var. Daha güvenli bir liman gibi gözüküyor. Ve haftanın son günü, pazar günü süper bir maç var. Zaten herhalde son dönemde Premier Lig denilince rekabeti en yüksek maçlardan biri de City ve Arsenal arasında oluyor. Hatta City, Arsenal, Liverpool arasında oynanan maçlar. Rekabet düzeyi çok çok üst düzey oluyor. Burada da yine çok sıkı bir maç izleyeceğiz. City son United galibiyetiyle birlikte biraz daha ivmelendi. Ama ben burada çok temkinli bir maç bekliyorum. Mesela ilk yarı 0 olabilir. Arsenal City maçları nispeten biraz daha dengeli geçiyor. Liverpool maçlarında biraz daha kopuyor iş ama City Arsenal maçları bence dengeli gidiyor. Sıkı bir orta saha mücadelesi, belki beklendiği kadar yüksek skor çıkmayabilir. Bakalım ama yine de belli olmaz tabii.